O yüzden keyifli bir proje oldu benim için. Hani hem dönem olması hem de böyle çok farklı bir şey çıkarmak aynı zamanda. İşte saçla, tavırla vesaire. Güzel oldu, keyifli oldu.
Sizi çok yakıştırdılar. İnsanların beklentisi de çok yüksek.
Ay çok teşekkür ederim. Yok yani hani tabii ki elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım, öyle diyeyim.
Peki bu sürece Nebahat Hanım'la görüşme şansınız, konuşma şansınız oldu mu?
Yok olmadı ama o benim için böyle çok güzel bir şey söylemişti.
Evet.
Buradan da sevgilerimi iletiyorum kendisine. Tabii ki farklı bir şey oldu. Hem dönem olması hem sinema filmi olması. Herkes çünkü hani dizi zannedenler de var. Direkt Aşk-ı Memnu deyince hemen akla tabii o kült bir dizi olarak o geliyor. Zaten bütün oyuncu kadrosuyla hani bütün kalplerde yer eden bir iş olduğu için tabii böyle bir projede Firdevs'i oynamak da çok zor bir şey. Yani kalıplaşmış bir şey var ama ben hani Halit Ziya Uşaklıgil roman, işte o dönemin verdiği tavır, tarz, hani o 1920'lerin ortaları, sonları falan kendime göre güzel bir şey çıkarmaya çalıştım. Keyifli oldu.
Peki zor bir karakter dediniz. Yani öncesinde bir endişe yaşadınız mı? Ya insanlara sevdiremezsem, o karakteri canlandıramazsam diye. Çünkü Nebahat Hanım gayet güzel, başarılı oynamıştı.
Ya tabii bir sinema filminde bir karakteri hani çok versiyonlu karşı tarafa sevdirmek zor bir şey.
İnsanlar sevmişti. Endişe oldu mu?
Yani o süreç içinde insanlar hani 3 sene 4 sene süren bir dizide daha kendilerini özdeşleştiriyorlar olaylara, insanlara.
Evet.
Şimdi burada da böyle farklı bir şey bölümünden, hani sinema bölümünden güzel bir Firdevs yarattığımı düşünüyorum.
Hı hı. Peki çekimler bitti. Neler yapacaksınız? Tatil planları belli mi? Yaz planları yapıldı mı?
Biz Bodrum, oğlan okul bitince ben öyle bir iki arada tatile gideceğim.
Yine.
Hani hem camdaki kız hem akabinde de bu olması. Şimdi birazcık böyle artık nefesli bir tatil hak ettim. Yani sezona inşallah güzel yeni bir şeyle artık herhalde döneriz.
Evet. Bir yorgunluk var mı peki? Tatlı bir yorgunluk oluştu mu? Zor bir süreçten geçtiniz.
Biraz hani zihinsel yorgunluk oluyor. O yüzden hani o güzel bir şekilde iş yaparken bir taraftan da o yorgunluk veren durumlarda olabiliyor tabii ki.